Soru şurada. Hemen cevap veriyorum. Evet, erken. Konuları tam anlamıyla bitirmediysen şu an branş denemesi çözmek için erken arkadaşlar. Konuları tamamen bitirdikten sonra branş denemesi çözmeniz gerekiyor. Hocam ben problemlere kadar olan kısmı bitirdim. Bunun tekrarını yapmam lazım. Bunun tekrarını yapmak için de deneme çözmem gerekmez mi? Evet gerekir. Ama branş denemesinin içerisindeki problemleri çözemediğin zaman o problemler ziyan olmuş olur arkadaşlar. Yani o denemeye verdiğin para da yazık olmuş olur. Sadece problemlere kadar olan kısmı içeren denemeler alıp da çözersen okey. Ya da problemleri bitirip sadece problemleri bitirdiysen, sadece problemler denemesi alıp çözüyorsan ona da okey. Ama arkadaşlar genel bir matematik için konuşuyorum. Genel bir branş denemesi çözmek için tüm konuları bitirmenizde fayda var. Tüm konuları tam anlamıyla bitirmeden matematikten branş denemelerine girme arkadaşım. Branş denemelerine başlayabilmen için konuları bitirmen gerekiyor. Konuları bitirdikten sonra branş denemelerini çözüp tekrara dönebilirsin. Şu an için erken, hiç gerek yok. Konuları tamamen bitirmeye çalış. Kendine iyi bak.